Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle abonelerle oynadığım serverda bir abonemizi trolleyeceğiz. Moderatörümüzü trolleyeceğiz. Şurada gördüğünüz üzere ev var. Sanırım şu an sandıklarla uğraşıyor. Mikrofonum şu an kapalı ve Discord'da. Hemen mikrofonu açıp tekrar geri geliyorum. Kırat geldim kanka.
Tamam.
Kırat bir şey diyeceğim la.
Ben
Canım benim şuradan bana 2 buğday versen ya. 2-3 buğday ver de ekmek yapayım. Üstümde ekmek yok. Ekmek yok hiç.
3 tane yeter mi? Daha onlar zaten pişmemiş.
Yeter ya, yem pişmemiş derken.
Onlar da işte büyümemiş ya, aklıma gelmedi işte.
He. Tamam kanka. Bir şey diyeceğim ya ben sana.
Bir de şey pişiriyordum yine. Ne?
Ben sana o değil de bir şey diyeceğim.
Ne?
Kanka hepimiz kendi aramızda böyle pazar yeri gibi bir şey mi kursak? Böyle alım satım, demir parçacıklarıyla falan ödeme yapsak kendi aramızda.
Tamam yapalım. Tamam yapalım. Ne yapalım?
Tamam kanka, benim aklımda bir şey var.
10. maden
Sen neci olacaksın şimdi? Sen onu söyle bana. Oduncu, çiftçi falan filan.
10. olayım ya. Oğlum kasmak zevkli.
Tamam aga, sen odun kasarsın o zaman. Şöyle bir şey. Biraz fazla odun kas.
Tamam.
Pazar yeri yapacağız. Ben de o sırada yün bulmaya çalışayım.
Tamam.
Hatta ben sana makas yapayım. Sen direkt şey yap. Olur mu? Yün bulmaya çalış.
Yün mü yapıyorum? Yün mü buluyorum?
Aynen ben...
Yün de buluyorum. O zaman bir şey de buluyorum. İkisini de buluyorum.
Yo sen şey bulsan yeter. Gel ben sana makas yapayım vereyim.
Tamam.
Odunlarla ben uğraşırım. Sıkıntı yok.
Tamam.
Al kanka.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Dur ben de baltamı alayım hemen. Şu mikrofonu 2 dakika kapatacağım. Müsait değilim kanka.
Tamam. Ben burada şey katayım masum masum.
Evet arkadaşlar. Yolladık kendisini. Şurada hemen hazırladığım eşyalarımı alıyorum.
Buralarda da koyun yok ki ya. Ben neden bulacağım?
Kendisi gitti o esnada ben hemen odun topladım diyerekten
Nedir baktım.
birkaç odun da atacağım içine.
Bizde yalan olmaz. Odun topladık mı topladık. Ama kaç tane onu söylemedik işte.
Koyun. Koyun gel. Ha. Aa, 3 tane verdi lan bir tanesini. Ha, niye bir tane çıkıyor hemen?
Neyse ben hemen yanına gideyim, şüphelenmesin.
Lan. Niye bir... Ha. Buna da 3 çıktı.
Kırat kaç tane buldun?
Gel koyun. 30 tane buldum ya.
Kaç?
30.
Kanka bayağı getirmen lazım yalnız. Büyük bir pazar yeri yapacağım.
Tamam. Arıyorum işte ya. Bulabildiğimce getiririm. Koyun. Koyun gel. Neden gel? Lan niye iki verdin ya? Hayda gidelim. Ha, bir tane daha buldum. Rı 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 rı. Rı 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 rı. Koyun. Koyun koyun. Bekle beni koyun. Niye bir tane koyun var ya burada? Neden? Neden?
Yanlışlıkla arkadaşlar odunları koymayı unuttum. Fakat tuzak hazırdır.
Koyun koyun.
Sadece burada odun yok deyip uzaklaşırsa o biraz bizim için sıkıntı olacak.
Rı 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 rı. Ha, bataklıktayım.
Neyse ben tekrar mikrofona döneyim. Onun buraya dönmesini sağlayayım hemen.
Parkur yapacağım. Dön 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 dön. Ha, suya düştüm.
Kırat.
Efendim.
Kaç tane yün buldun?
17 tane. Başka koyun yok zaten.
17. Vallahi.
Yok ki. Olsa bulacaksın da. Yok.
Tamam gel kanka, ben hazırladım her şeyi.
Tamam.
Yünleri de biraz idare ederiz. Ya tek pazar yeri kuralım şimdi seninle ortak.
Tamam. Geliyor mu?
Gel kanka. Pazarı nereye kuralım?
Benim evin önünde bir yere falan yapsak olmaz mı?
Aynen oralara kuralım. Buralar bir de bir tık düzlük olduğunda.
Sen nereden geldin be ya?
Ne kadar geldiysem artık.
Sen golem falan mı kesiyorsun? Değişik sesler geliyor çünkü.
Yok. Yok ya. Ağacın şeyini kesiydim. Adı neydi onun? Yapraklarını kesiydim.
Ha. Oki toki.
Ha, bu Enderman buradaydı. Burada bir yerdeydim. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim.
Haydi haydi gidelim haydi.
Haydi gidelim. Aa, ben niye hiç koyunlar kesmedim ya? Neyse.
Sıkıntı yok ya, yemeğin yoksa yemek veririm ben sana.
Benim var ya. Neredesin? Vereyim şunları.
Ha gel aşağıya gel. Kanka odunların çoğunu şeye verdim ya.
Gördüm.
Orada sandığın içine koydum ama. Getirebileceğim sana zahmet. Versen yünleri bana.
İki tane de açık gri yün buldum.
Tamam, sıkıntı yok. Desen falan yaparız.
İçi boş.
Yok kanka orada.
Lan. Lan. A,
Ne oldu kanka?
patladı lan. Patladı bu. Bu ne?
Kanka patlama imkanı yok.
Ha,
Sen altına TNT falan mı koydun?
ha, ölüyorum. Ölüyorum. Aa, öldüm ya.
Ne oldu lan, TNT falan mı koydun sen altına?
Ben TNT'yi niye koyayım Allah aşkına? Ben daha TNT yapmayı bilmiyorum.
O kadar yıldır Minecraft oynuyorsun, TNT yapmasını bilmiyorsun ve evin patlıyor. Nasıl oluyor bu iş? Affedersin.
Kim yaptıysa. Ana diğer sandığım kırıldı ya. Niye yaptın? <laughs> Yarım kalbim var.
<laughs>
E, niye vurdun şimdi? Niye vurdun?
Kardeşim trollüyorum seni burada. Trollemeyeyim yani.
Ya. Lan onca malzeme gitti. Aa, yakında doğru. Öldüreceğim seni. Setim yok yine de.
Bunlar gayet normal. Gel bakayım.
Lan var ya.
Kim kim öldürüyor gel bakayım. Ben pazar yerini yapayım ya. Senin üstüne yaparız tapusunu. Sıkıntı olmaz.
Benim yerim kırılmış. Sen bana diyorsun ki pazar yeri daha. Malzeme hala burada.
Kardeşim biz yaptık ya.
Malzeme alıp da geliyorum.
Biz yaptık orayı ya. Nasıl güzel yapmış mıyım bari?
Güzel yapmışsın.
Aynen uçan böyle yataklar.
Allah razı olsun.
<laughs> Uçan böyle yataklar falan filan var. Lan kim vurdu? Senin cibiliyetini.
Azrail'e geldi karşı.
<laughs> Gel lan.
Azrail'in geldi.
Gel kardeşim. <laughs> Hayırdır oğlum?
Hayır lan.
Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Gundi.
Lan var ya.
He, ben var ya.
Lan var ya. Lan var ya.
Kardeşim.
Lan var ya.
Ben sana söylemedim de videodayız bir de, biliyor musun?
Çekiyor, beni mi çekiyorsun ya?
Allah çarpsın seni çekiyorum. Trollendin kardeşim, ne demek istiyorsun?
Senin hepsinin ramı Kurban Bayramı mübarek olsun. Kurban Bayramı'nda hepsine selam söylüyorum.
Allah razı olsun. Onların da sana selamı var. Ne demek istiyorsun? Çalışmamız böyle. Tamir ederiz geri. Ondan yana sıkıntımız yok ama çalışmamız nasıl?
Güzel.
Gayet iyi değil mi?
Ama var ya öldürmese iyiydi. Şimdi anana ha creeper.
Oğlum insan bir küfür eder, bir şey yapar lan.
Ya ben öyle küfretmeyi sevmiyorum ya. İyiyiz biz böyle iyiyiz.
Yani biri benim evimi patlatacak. Yemin ederim.
İlla sana arabacı söveyim mi?
Yani kardeşim video konusu çıkmıyor burada.
Onu mu istiyorsun?
Biraz sövsen iyi olurdu da neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.